2K, 3K, 4K wonluk çift tur Hidra çarlarıyla 5 won kasılabildiği, 3 lonca, 4 lonca, 5 lonca maksimum Meley çarlarıyla günde en fazla 80 won kasılabildiği ortamda bu gösterdiğimiz farmla 90 wonluk itemlerle saatte minimum 6-7 won, ortalama 10-12 won, şansınız yaver giderse de 15, 16, 17, 18 wonlara çıkacak bir farm gösteriyoruz arkadaşlar. Çok özel bir itemin desteğiyle 1.5-3 wonluk bir farmı böyle 10-12 wonlara çıkarmayı başarıyoruz. Taktiksel yöntemleri de kullanarak sürelerden avantaj sağlayarak farmı 4'e 5'e 6'ya katlıyoruz. Ayrıca avantajları tur patladı derdi yok, yarıda kaldı derdi yok, harita attı derdi yok. İstediğin zaman gir, farmını yap, çık. Bilet derdi yok, hiçbir masrafın yok, yüzük masrafın yok, kostüm masrafın yok. Tamamen 90 wonluk itemlerle bu farmı yapıyorsun. Saatte ortalama 10-12 won'unu cebine koyuyorsun ki şu anda değeri artan bir ürünü kasıyoruz. Balathor bu şekilde giderse saatlik getiriniz 15 wonları çok rahat bulabilir. Benim burada bir turum 1 saat 20 dakika sürüyor. Zaten videonun sonunda da tam bir turu nasıl yaptığımı gösteriyorum. Gerekli itemler ne, gerekli taktikler ne, gerekli setup ne olmalı, hangi adımları izlemeniz gerekiyor. Açıklama yaptığımız kısımdan sonra dediğim gibi 1 saat 20 dakika farmı birebir yaptığım kısmı gösteriyorum. Orada ilk başta co-pilot olarak da anlatıyorum. Burada bunu yapıyoruz, burada bunu yapıyoruz, burada bunu yapıyoruz. Her adımı ince ince anlatıyorum arkadaşlar. Aslında çok basit bir farm ama yapa yapa, uğraşa uğraşa bu farmı 4-5 katı fazla getirecek şekilde bir taktik geliştirdim ve bu taktiği siz katıl üyelerimizle paylaşıyorum.
Detaylar için yüksek getiri farmlar seviyesinden katıl üyesi olabilirsiniz. Videonun altındaki katıl butonu veya açıklamadaki linkten üyeliklerimize takipçilerimizi bekliyoruz.
İnce detayları da öğrenmek isteyenler o videoyu izleyebilir. Hala sorusu olan varsa yine bize yorumlardan ulaşabilir ya da Insta'dan mesaj yoluyla ulaşabilir. Haydi videomuza geçelim.
Close your eyes.